Evet, merhaba arkadaşlar. Baktım herkes Clash Royale videosu çekiyor, dedim ben niye çekmiyorum amına koyayım. Öyle. Ben de çekeceğim artık. Şimdi babacım deste bu. Hatta en son şöyle bir elemana yenildim. Çok sinirliyim o yüzden. Ama mağazada bir şey var. Yenilenmiş galiba. Dur dur dur. Bunları siktir et. İfadeler. Bir bok yokmuş. Hmm. Bu var, bu beleş. Neyse tamam, hemen ilk maçı atalım. Amına koyayım dört bin kupayım bir de ya, kafayı yersin. <laughs> Ananı sikeyim, o nasıl oldu lan? Neyse dur, toksiklik yapmayalım dur. Lan tüh ya, elektro büyücüm yok. Tamam, binici salalım bir tane. Bu ne amına? Onu nasıl ıskaladın ya? Tamam, rakip büyük ihtimal bot. Neden yenildim? Aman koyayım, oynayamıyorum ki oyunu. Gecenin üçünde de video mu çekilir amına koyayım ya. Neyse. Biz oynayalım. Koruma var. Özgüven kasıyorum şu an amına koyayım. Neyse dur, halledeceğiz. Neyse tamam, bitti zaten. <clears throat> Allah razı olsun, beş tane taş verdi. Bir daha atalım. İki maç atacağım ilk video diye. Hiç uğraşmayacağım ha. Bak gördüm şimdi, adam akıllı bir rakip verdi. Deneyeceğiz ya, bir şeyler deneyeceğiz. Vazgeçtim, denemeyeceğiz. Havai fişekçi atayım.
Şuradan birinci salsam nasıl olur? Tadından yenmez ya. Tamam, barbar var, elim var, bir şey olmaz. Aslında gerek yok da neyse. Atalım yine de altmış olalım. İyi lan. Sağ taraftan güzel hasar vurduk. Ben de bu Dart Goblin'i atayım. Tüh ya, öldü. Neyse halledeceğiz. Ha, saat gece üç dedim de on ikiymiş amına koyayım, her neyse. Çaktırmayın. <clears throat> Şu iskelet bir patlasın. Oğlum adam dört yıllık da hiç andırmıyor ya. Lan tüh, öldü bizim elektro. Neyse tamam, cadımız var, bir şey olmaz. Bak ben de birinci sanayım. O cadıyı seviyorum ya. Cadı çok iyi kart. Evrim yok ama olsun. Barbar Bey bir tane vurursanız püf, senin gibi kartın amına. Her neyse. Lan kart yanlış attık ya. Cadı salalım. Kanka niye bravo diyorsun amına? Neyse teşekkürler. Bilerek mi saldın lan sen yoksa? Oğlum bu ne amına koyayım? Hop siktir değil. Aferin lan fişekçi. Bir tane daha binici. Vur koçum. Oh aferin benim aslanıma. Neyse kuleyi aldık. Siktir et ya, maç bizde. Eyvallah kardeşim benim. Evet, ikinci maçı da bitirdik. Tamam, ilk video bu kadar olsun yani. Güzel bir şey ver lütfen. Bak tamam, bu güzel. Basalım direkt. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk videomuzu bitirdik. Neden beş dakika, altı dakika falan iki maç attım. İlk video diye. Fazla uğraşmak istemedim. Ama aslında bir maç daha atabilirim şu emojiyi almak için. Neyse bir deneyelim ya. Bir uğraşalım.
Hem şey olsun. İlk maçta bot attı ya. İki tane gerçek rakiple oynamış olurum. Ona sayalım. Ya nasıl yapacağız lan şimdi? Tam cadısı var. İyi güzel. Hoş. Ben klasik zaten her zaman böyle oynuyorum cadıya karşı. Şu bilmiyorum amına koyayım oyunu. Ulan ya. Neyse binici salacağım. Bir tane daha vur binici. Aslanım benim be. Ne güzel karsın sen. Dart Goblin onu vurur mu? Çok rahat vurur bence. Aslan parçası. Helal lan sana. Şimdi cadıyı salabilirim. Bir de orospu çocuğu niye mezarlık atıyorsun? Neyse fazla iş yapamadı mezarlığı, iyi. Klasik şuradan binicimi salayım. İki taraftan da atak yapmış olalım. Ve orospu çocuğu yine zehir attı. Adama niye küfür ettim ki ben ya, ayıp oldu. Neyse tamam. E birader oynasana amına koyayım.
Birader Kasparov musun? Hadi oyna da satranca döndü oyun hadi da.
Lan oyna amına koyacağım ya. Havai fişekçi atalım. Bir de arkadan bir cadı çıkartalım. Orospu çocuğu bak yine şey yapacak ha. Zehir atacak. Hem mezarlık hem zehir attı lan. Hiç beklemiyordum. Neyse ben de buradan. Aa doğru lan, iksir yok ya. Yoksa bab... Ay ananı sikeyim ya. İşte ben bir daha tahmin yapmayacağım. Aslan Dart Goblin'im benim be. Nesin sen? Cadı biraz vursan yeter de. Ah, ananı sikeyim. Vuramadı. Oğlum yeter artık şunu. Ha tamam korumalar tamam, bende korumalar var. Ana kule aktivasyonu yaptırdı lan bir de. Helal olsun ne diyeyim. Ya gitti geldi yine kulübe attı amına. Tamam bir tane daha havai fişekçi iyi gider. Adam iyi lan, dişli rakip ya.
Şimdi biraz belki savunmaya önem verebilirim. Evet, yine attı ya atacağını. Tam, aa doğru, elimden o kart çıktı, ben yine binici atayım. Yoksa tamam, koruma var. Hasar yemememiz lazım. Aferin lan binici. Bir tane daha vur koşun. Ama dur yalnız. Biz de bayağı hasar yedik. Öndeyiz ya hasar olarak, sıkıntı yok. Havai fişekçi salalım. Ve Dart Goblin yeterli orası. Orası için. Çok korktum ben Dart Goblin yanlış yere gidecek diye. Orospu çocuğu zehir bastı. Şimdi kulübe atacak biliyoruz ama biz kuleyi aldık, iyi oyun diyorum. Bir de tatlılık olsun. Emoji de atalım. Adam akıllı bir şey versen şaşarız zaten. Ve evet, seksen bir bin şey olmuş. Jeton olmuş. Şey yapacağız. Ee, cadıyı yükselteceğim. seksen dört bin oldu. Evet. İlk video bu kadar olsun. Bunlar ne yaşıyor amına koyayım. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. İlk videomda bu kadar. Videoyu nasıl kapatacaktık amına koyayım ya. Heh, buldum. Hadi görüşürüz.